Hı. Vid- videoda çekiyorum. Be salak herif. Be geri zekalı herif. Ben demedim mi size ben buradayken küfredemezsiniz diye.
Burak karışma.
Profstriker mıdır nedir abi? Kim ne yanlış yapmış olursa olsun. Ya hem o adamın eee, nasıl bir yanlış ol yaptıklarını nereden biliyorsunuz ya? Belki ad- çocuk, adamlara iftira atılıyor, bilmem ne oluyor. Yargısız infaz yapmayın arkadaşlar ya. Lütfen ya. Ya saçma yani, yaptığınız şey saçma yani. Neymiş? Profiterol. Profstriker. Profstriker. Lan ismini bile telaffuz etmekte zorlanıyorum ya. Arkadaş ne gerek var? Ne gerek var? Asmodians Lejyonu size sesleniyorum abicim. Böylelerinizi, böyleleri yanınızda barındırmayın lütfen. Lütfen sağa sola küfredemezsiniz.
Yüzeme satıyorum orbu.
Yine satarsan sakız.
Ya arkadaş vallahi yaptınız.
Kötü yani.
İbnelik ya, başka bir şey değil ya.
Sıkıntı değilmiş. Değil mi satıyorsun?
Abi ni- niye birbirinize küfrediyorsunuz anlamıyorum ki. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Yazın abi şu blog listesine.
Burak Altı'ya geçen haftalarda.
Asmodian şey Profstriker. İyi günler arkadaşlar.